Selamlar. Bugün React Three Drei nedir? Nasıl kullanıyoruz? Ondan bahsetmek istiyorum. Biraz hastayım. Dilimde de aft var. Ondan dolayı sesim böyle garip gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. React Three Drei dediğimiz arkadaş aslında React Three Fiber'ın bir abstraction'ı. Yani React Three Fiber'da bizim gidip 4-5 satırda ya da daha fazla satırda yapacağımız işlemleri bu React Three Drei kütüphanesi bizim yerimize abstraction'laştırmış. Tek bir helper haline getirmiş. Tek bir komponent haline getirmiş. Biz o komponenti kullanarak bu gidip kompleks yapıdaki işte Three.js'in o fonksiyonlarındandır, React Three Fiber'ın o kompleks yapısındandır. Kurtuluyoruz aslında. Yani günün sonunda şöyle düşünebilirsiniz. React Three Fiber ve React Three Drei ikisi olmazsa olmaz bir arada bulunan bir bileşik gibi düşünebilirsiniz. React Three Fiber dediğimiz arkadaş neydi? Bu Three.js'in abstraction'larını yapan, yani işte sahnemizi, kameramızı, yani temel dediğimiz şeyi React Three Fiber sağlıyordu. React Three Drei ise gidip belirli başlı helper'ları aslında kullanmamızı sağlıyor. Yani React Three Fiber'ı gidip daha da abstraction'laştırmışlar. Şimdi öncelikle bu kütüphaneyi projemize kurmamız lazım. Google'a React Three Drei yazıyoruz. Zaten bunların bir GitHub reposu var. O repoda her şeyi step step anlatmış bize. Bakın burada nasıl kurulacağı ya da React Three Drei neleri kapsıyor, işte kamera kontrollerini, perspektif kamerayı, işte environment'ı, bunun gibi bir sürü helper'ı aslında barındırıyor. Her birini tek tek ayrıntılı yazmışlar dokümantasyona. Burada gelip ne ne işe yarıyor onu öğrenebilirsiniz. Bizim buradan kullanacağımız belli başlı şeyler var ama dokümantasyonu ben size göstermek açısından işte burada controller'lar var, kamera controller'ları olsun. Stage için burada environment'lar var. Yani bir sürü helper mevcut. Bunları kullanarak aslında bir önceki videoda yapmış olduğumuz noktanın daha da ilerisine gideceğiz. Hatırlarsanız geçenki videoda en son bu aşamaya gelmiştik. İşte belirli bir sahne oluşturmuştuk, ışık koymuştuk ve bir küpümüz vardı. Projemize gelelim. Ben React Three Drei'yi kurdum. Şimdi burada ben ne yapmak istiyorum? Normalde React Three Fiber'da gidip Canvas komponentimin içine kamera props veriyordum. Bunun yerine Drei kütüphanesinin bana sunmuş olduğu perspektif kamera komponentini kullanmak istiyorum. Ama onu kullanmadan önce bu canvas'ımın içinde bulunan her şeyi bir scene adı altında komponente atayım ben. Onun için gidip burada source folder'ın altına bir components diye bir folder oluşturuyorum. Bunun içine scene, yani sahne komponentimi oluşturuyorum. Bu sahne komponentim canvas'ımın içindeki her şeyi kapsayacak. O yüzden buradakileri geldim aldım. Direkt scene'imin içine vereceğim. Burada da aslında gidip bu scene'i renderlayacağım. Burada şöyle bir durum var. Canvas'ın içinde hatırlarsanız div, yani herhangi bir HTML DOM elementi kullanılmıyordu. O yüzden ben bu divleri fragment'a çeviriyorum. Canvas'ımın içindeki bütün context'i scene adı altındaki komponente aslında böldüm. Bu scene'in içinde dediğim gibi React Three Drei'nin içinde bulunan perspektif kamera helper'ını kullanmak istiyorum. Bunun için onu önce bir importluyorum burada. Gelip bu kameramı buraya Yerleştiriyorum. Bu perspektif kamera belirli property alır. Bunlardan en önemlisi make default. Yani biz bu kamerayı default olarak ayarlamazsak kanvasımızın içinde bulunan diğer kameralar ya da kanvasın kendi default kamerası kullanılacaktır. Ama biz özellikle belirtiyoruz ki ben koyduğum perspektif kamerasını kullanacağım. Sonrasında pozisyona geliyorum. Pozisyonda yine array biçimde x, y, z vektör 3 olacak şeklinde veriyorum. Bir önceki kameramızın pozisyonu 0, 2, 3'tü. Gittim verdim. Bakalım projemize. Aslında bir önceki kamerayla aynı pozisyonda olmasına rağmen baktığı yerler farklı. Bunun sebebi de Canvas'ta kullandığımız default kamera her zaman 0'a 0 noktasına bakıyordu. Ama şu an perspektif kamerayı kullanıyoruz React Dray'in. Bu arkadaş 0'a 0 noktasına bakmıyor. Bu arkadaş direkt şöyle kaldırdığımızı düşünün. Direkt hani y ekseninde ne kadar ötelersek direkt karşısına bakıyor. Bu noktada bunun 0'a 0'a bakmasını sağlayabiliriz. Onun için ne yapıyoruz? Onun için şöyle bir şey yapıyoruz. Gelip ben bu sahnemin içinde kamera ref'i oluşturursam şöyle useRef diyeyim. Perspektif kamera türünde olsun. İlk baş bir null gelsin. Kamera ref'ini gidip buradaki kameramın içine paslıyorum. Kamera ref'i olaraktan. Artık ben bu kameraya ulaşabiliyorum. Bunu da ilk render'dan sonra baktığı pozisyonu 0'a 0'a setlemek istiyorum. Yani bunun için ne yapıyorum? Kamera ref görüntüye giriyorum. Bu kameranın look at fonksiyonu vardır. Bu look at fonksiyonuna girip sen diyorum 0'a 0 noktasına bak. Gördüğünüz gibi artık 0'a 0 noktasına bakıyoruz. Şimdi perspektif kamera demişken fotoğrafçılıkla ya da sinemayla ilgilenenler varsa daha iyi anlar. Biz burada iki çeşit kamera kullanıyoruz. Bir tanesi perspektif, bir tanesi ortografik kamera. Biz daha çok bu videolarımızda perspektif kamera kullanacağız. Perspektif kamera dediğimiz arkadaş aslında 3 tane parametreden oluşuyor. Bunlardan bir tanesi near. Yani near dediğimiz şey kameranın görebileceği en yakın uzak. Sonrasında far geliyor. Far da kameranın görebileceği en uzak nokta. Bu ikisi arasında, yani far'la near arasındaki noktaya biz view frustum diyoruz. Bu da yani aslında görüş alanı gibi düşünebilirsiniz. Biz arada kalan noktayı görüyoruz. Buradaki açıya ise bakın ekrandaki şöyle bir açı var. Bu açıya ise field of view dediğimiz FOV, yani bakış açısı diyoruz. Bu ne kadar geniş olursa o kadar fazla alan görebiliriz. Ne kadar dar olursa o kadar az alan görürüz. Bu üç parametreyi bilmeniz önemli. Perspektif kamera işin özelinde bundan oluşuyor. Şimdi bir diğer helper olan kamera controls'ten bahsetmek istiyorum. Bu kamera controls ne işe yarıyor? Kameramızı aslında kontrol etmemizi sağlıyor. Gelip bu kamera controls'ü sahnemizin içine koyduğumuz zaman artık kamerayı mouse'umuzla kontrol edebiliyoruz. Yani böyle yaklaşıp uzaklaşabiliriz. Sağa sola döndürebiliriz. Aşağı yukarı döndürebiliriz. Camera Controls bu işe yarıyor. Camera Controls ne tarz prop'lar alıyor? Ona gelip buradaki Controls noktasından bakabilirsiniz. Bakın Camera Controls'ün bir storybook'u var. Bu storybook'ta aldığı her property'yi yazmışlar. Temel olarak belli başlı property'ler var. Ben size bunları söyleyeyim. Maximum azimuth angle dediğimiz bir şey verebiliyoruz. Azimuth angle dediğimiz Bu noktada dönüş. Y rotasyonu gibi düşünebilirsiniz. Mesela maksimum azimuth angle'a, unutmayın her şeyde radyan cinsinden de, o yüzden degree to radyanı kullanıyorum. Maksimum 90 derece olsun diyorum. Min ise eksi 90 derece olsun diye. Bakın bu noktada sağa doğru en fazla, bakın daha fazla gitmiyor. En fazla 90 döndürebildim. Sola doğru da eksi 90'a kadar gelebildim. Yani böyle aslında kontrolörümüzü kısıtlayabiliyoruz. Bir de maksimum polar angle vardır. Bu da yukarıya aşağı yukarı hareketimizdir. Bunu da mesela maksimum 90 olsun diyelim. Bakın en fazla artık buraya geldi. Kamera kontrolü de bu şekildeydi. Gelin bir de sahnemize environment ekleyelim. Environment helper'ını kullanalım. Bunun için geliyorum buraya. Direkt environment'ımı koyuyorum. Environment dediğim arkadaş aslında sahnede gördüğünüz çevrenin hepsi. Yani şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bu environment'ı koydum. Bu arkadaş preset diye bir property alır. Bunların içinde işte apartment, city, down forest vesaire vesaire. Hani bir sürü presetler vardır. Yani city dediğimiz zaman bir de background'ını görelim. Yani nasıl bir şeymiş bu görelim. Bakın city dediğimiz zaman aslında bir şehir environment'ı koyuyor çevremize. Ve bu şehrin ışıklarını bu standart material'larımızı aslında yansıtıyor. Bakın şu an ben bu environment'ı kaldırırsam bunların hepsi bir standart material. Burası daha karanlık. Ama ben bu şehrimi, bu environment'ımı açtığım zaman bakın oranın ışığından etkileniyor. Ama bu background'ı gidip kapatırsanız sadece ışıktan etkilenme durumu söz konusu olur. Şimdi siz gidip kendi environment'ınızda koyabilirsiniz. Burada genelde mantık nedir? Burada bir UV mapping dediğimiz olay vardır aslında. Bu UV mapping dahilinde bu environment oluşur. UV mapping detaylarını da girip araştırabilirsiniz. Şimdi genel mantık objelerdeki texture'lama bu şekildedir. Kendi environment'ımızı koymamız için bunlar genelde HDR formatında olur. Yani High Dynamic Range diye geçer bu. Şimdi bakın burada assetlerdeki HDR'lardan istediğinizi girip indirebilirsiniz. Buradan HDR formatında download edeceksiniz. Ben hali hazırda bir tane indirdim. Adını da deneme koydum. Mesela gelip onu burada files properties'ini çağırarak bunun içine deneme.hdr diye çağırıyorum. Ve background'umu açayım. Ne tarz bir şey indirmişim görelim. Tabii preset'i de silmem gerekiyor. Böyle bir aslında akşam ortamı, tarla gibi bir environment yapmışım. Ben bunun background'undan yararlanmak istemiyorsam background properties'ini buradan gelip kaldırabilirim. Ama şimdilik koyayım background'umu. Hatta gidip environment'a blur da verebilirsiniz. Mesela 0.3 blur verelim. 0.3 blur verdik. Bakın bu şekilde bir environment elde ettik. Ya dedim ya böyle bir sürü helper var. Hani bu helper'ların detaylarına lazım oldukça girip bakabilirsiniz. Hani bir projede hepsini kullanmıyoruz. Belki hepsini kullandığımız da oluyor ama hani ihtiyaç dahilinde. Ya ben size şu an genel olarak helper'lar nasıl işliyor ondan bahsetmeye çalışıyorum ya da React Three Drei kütüphanesinin genel mantığı ne ondan bahsetmeye çalışıyorum. Bakın kameramız şu an sabit değil mi? Şimdi Camera Shake diye bir helper var. Bu Camera Shake'i biz gidip burada çağırırsak böyle Camera Shake.
Bakın, kameramız kendiliğinden böyle bir sallantıya geçiyor. Bunun frekansını arttırabilirsiniz. Onun için bakın, buradaki aldığı property'ler bunlar. Mesela pitch frequency varmış. Bunu gidip 40 yaparsanız böyle frekans hepten artar. Yani bu şekilde bunlarla oynayarak güzel sahneler elde edebiliyoruz. Şimdi kamera shake'imi de kapatayım. Videoyu bitirmeden ise şundan bahsedeyim. Şimdi React Three Fiber'ın useFrame diye bir hook'u var. Bu hook sizin ekranınızın yenileme hızına göre aslında içine aldığı fonksiyonu execute ediyor. Buraya gidip useFrame hook'unu çağırırsak dediğim gibi bir callback alıyor. Bu callback iki tane parametre alıyor. Bir tanesi state, diğeri ise delta. State dediğimiz arkadaş aslında sahnemizde bulunan her şeyi kontrol etmemizi sağlıyor. İşte kamera, bakın şöyle state bir obje. İçine girdiğimizde işte kameradır, ne bileyim işte pointerlardır, o anki sahnedir, raycaster'dır vesaire vesaire. State bu amaçla kullanılıyor. İki tane property aldığında bilin. Şimdi benim burada demek istediğim, yani göstermeye çalıştığım nokta şu olacak. UseFrame sizin yenilenme hızınıza göre aslında içerideki fonksiyonu çağırıyor. Mesela benim şu an 165 Hz bu ekranım. UseFrame gidip bu içine yazdığım fonksiyonu saniyede 165 kere çağıracak. Bu sayede hani oyunlarda FPS değeri önemlidir diyoruz ya. Bu sayede daha akıcı böyle görüntüler, dönüşler, yani hareket halindeki şeylerin akıcılığını aslında sağlayabiliyoruz useFrame hook'uyla. Şöyle bir şey yapalım. Ben küpüme referans atayım. Şimdi bu küp refini gidip buradaki küpümüze verelim. Ben ne yapacağım? Şimdi gideceğim. Eğer benim küp refim varsa, çünkü ilk başta undefined gelir ya da null gelir. Sahne oluştuktan sonra küp refim döner. Şimdi küp refim varsa sen git bu küp refimin rotasyonunu ne yapalım? X ya da Y ekseninde Y'de döndür diyelim, tamam mı? Şimdi bunu ne yapacağız? Şimdi saniyede 165 kere çağrılacağı için bu fonksiyon her seferinde küp refimin Y rotasyon değerine her saniye mesela 0.01 eklediğimi varsayarsak, her saniye değil de her çağrılışında bu fonksiyonun, gördünüz mü? Böyle akıcı bir aslında dönüş elde edebiliyoruz. Çağırıyor saniyede 165 kere ve her defasında 0.01 ekliyor. Gidip siz bunu Z'de de aynısını yapabilirsiniz. Bakın da şöyle biraz mesh'imi yükselteyim. Bakın, gördünüz mü? Bu noktada perspektif kameranızın far ve near değerleriyle de oynayabilirsiniz. Near properties verelim. Mesela 5 diyelim. Bakın, dedim ki sen 5'ten sonrasını, sana en yakın görüntülenecek yer 5 noktası olsun. 5 ile işte diğer far arasındaki noktayı aslında renderledim. 5'ten yakın olanları mesela bakın, şu kaybolan yerler demek ki atıyorum 4, 3, 2 tarafındaymış, pozisyondaymış. O dolayısıyla oraları göstermiyor. Hani far ve near değerleriyle de bu şekilde oynayıp aslında sahneler elde edebilirsiniz. Bu videoda da bundan bahsetmiş olalım. Ne yaptık? React Three Drei'yi aslında projemize yükledik. Projemizde belirli başlı bunun helperlarını kullandık. Kamera shake'i gösterdim. Perspektif kamerayı gösterdim. Kamera kontrolüsü gösterdim. Yani genel olarak React Three Drei dediğimiz kütüphane ne işe yarıyor? Nasıl Fiber Kütüphanesindeki fonksiyonları ya da objeleri abstraction'laştırmış. Yani ondan bahsettim. Tabii siz daha detaylı araştırmak isterseniz dokümanına girip inceleyebilirsiniz. İleriki videolarımızda da, yani mesela basit bir oyun yaptığımızda da ne tarz işte helper'lar kullanıyoruz vesaire, onlara zaten değineceğiz. Dediğim gibi bütün helper'ları tek bir projede kullanamayız. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.